Hepinize yine merhaba arkadaşlar. Lütfen videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, hepinizin bildiğiniz gibi Kuruluş Osman dün yeni bölümü yayınladı ve gerçekten güzel bir bölümdü. Ve yeni fragmanı da bize yayınladı arkadaşlar. Ki önceki fragmanlara göre biraz saçmaydı arkadaşlar. Hiçbir şey yoktu diyebilirim. Hem süresi çok azdı hem de hiçbir şey olmuyordu fragmanda arkadaşlar. Fragmanın öncesinde arkadaşlar Halime Hatun ve Bala Hatun'u görüyoruz. Halime Hatun'u eğer tanımıyorsanız arkadaşlar bilin onu, Halime Hatun Bala Hatun'un ikinci çocuğu. Osman Bey'den tabii ki de ve 5. sezonda Halime Hatun öldü arkadaşlar ve 5. sezonda onu görmedik. Yani büyümesini görmedik. Sadece 4. sezonda çocukluğunu gördük onun arkadaşlar. 5. sezonda onun sadece ilkten öldüğünü öğrendik arkadaşlar. Ve arkadaşlar fragmanda Sofya'yı da görüyoruz ki bir hatun olarak onların yanında arkadaşlar ve Halime Hatun'u kaçırıyor Sofya ki Bala Hatun'dan duyuyoruz bunu. Şimdi arkadaşlar bu konuda benim sadece iki tane teorim var. Ya Sofya o Halime Hatun'u gördüğünde orada öldürüyor arkadaşlar. Ki Bala Hatun falan onu görmesin. Onu öldürüyor ve öyle bir yerde saklıyor ki Bala Hatun falan onu görmesin. Onun için Bala Hatun onları arıyorlar. Yoksa eğer öldürseylerdi kolaylıkla bulurlardı arkadaşlar. İkinci teorimiz de arkadaşlar belki Sofya Halime Hatun'u kaçırıp şu Lucas'a kızı olarak tanıttı arkadaşlar. Çünkü önceki bölümlerde Sofya bahsetmişti ki bir tane kızı var arkadaşlar. Bunu duymuştuk Sofya'dan. Adını hatırlamıyorum arkadaşlar ama bu kız bence Halime Hatun olabilir arkadaşlar. Ama bu teoriyi neden söyledim arkadaşlar? Bir tane saçma bir yeri var, bir tane iyi bir yeri. Saçma bir yeri olan arkadaşlar. Şimdi Bala Hatun Halime'nin nasıl öldüğünü bilmiyorlar. Çünkü 5. sezonda biz onun mezarını bile gördük. Yani onun Halime'nin cesedini arkadaşlar önceden bulmuşlardı. Buldukları için de arkadaşlar Sofya onu Halime'yi kaçıramaz arkadaşlar. Buldukları için. O zaman çok ihtimal Sofya Halime'yi öldürmüş arkadaşlar.
Ama bunun da arkadaşlar gerçek olan tarafı da Sofya'nın kızı olması. Çünkü Sofya'nın kızının kimden olduğunu hiç bilmiyoruz. Yani bir tane Kalanos vardı birinci sezonda. Belki ondan olur. Ama belki diyorum arkadaşlar. Bu da zaten çok önemli bir sorun olacağını sanmıyorum. Ve arkadaşlar üçüncü teorimizde bu sahnenin yalan olması. Ki bence en saçması bu olurdu. Çünkü çok saçma olurdu arkadaşlar. Yani bir tane rüya bunu nasıl sızacaklar hiç bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Zaten anket bir tane koyacağım. Siz de orada yorumlarınızı belirtin. Lütfen abone olup like tuşuna basıp bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim.